Azerbaycan askeri kuvvetlerinin çatışmaların devam ettiği temas hattında Ermeni noktalarına başlattığı karşı operasyonlar devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada, Ermeni ordusunun Azerbaycan topçu birlikleri tarafından açılan ateşle ağır kayıplara uğratıldığını belirtti. İlerleyişini sürdüren Azerbaycan ordusu, Ermenistan ordusunun motorlu piyade alayını imha etti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Hizmeti Başkanı Albay Vagif Dergahlı, konuyla alakalı açıklama yaptı. Dergahlı, Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin işgal ettiği Hocavent bölgesinde konuşlu üçüncü Martuni motorlu piyade alayı darmadağın edildi dedi. İnsan ve askeri teçhizat kaybına uğrayan düşman alayının tamamen imha edildiğini ifade eden Dergahlı, düşman ordusunun komutanlığının herkesi ölü ve yaralıların tahliyesine yardım etmeye çağırdığını aktardı. Azerbaycan ordusu tarafından, Hedrat kasabasında Ermeni ordusu üçüncü Tabur Komuta Gözlem Mıntıkası vuruldu. Bu bölgede bulunan unsurlar etkisiz hale getirildi. Ermenistan'ın saldırılarının ardından seferberlik ilan edilen Azerbaycan'da ilk kafile cepheye gitmek için hareket etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in ülkede kısmı seferberlik ilan edilmesine yönelik kararı imzalamasının ardından ülkenin gençleri cepheye gitmek için harekete geçti. Başvurularını tamamlayarak toplu bir şekilde cepheye giden gençlerin büyük bir mutluluk yaşadığı görüldü. O anlara ilişkin ilk görüntüler paylaşıldı. Ülkenin dört bir yanından toplanan Azerbaycanlı gençler, işgal altındaki topraklarını geri alabilmek için canlarını feda etmeye hazır olduğu ifade edildi. Eyalet Seferberlik ve Askerlik Teşkilatı tarafından yapılan açıklamada, otuz beş yaşında birinci sınıf askeri subaylar, askerler, denizciler, çavuşla ve yüksek rütbeli elli yaş ve üstü subayların askere alındığını bildiririz denildi.